Yeniden merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün hepimizin oldukça muzdarip olduğu stresten bahsedeceğim ve stresle başa çıkmada nefes egzersizlerine değineceğim. Ben e, stres üzerine biraz araştırma yaptım. Yani sürekli işte duyduğumuz e, stres hastalık yapar sözünün background'unu, arka planını e, araştırdım. E, stres neden hastalık yapar bunu öğrendim. Şimdi stresin neden hastalık yaptığını uzun uzun değinemeyeceğim. Ama nefes egzersizlerini öğrendim aslında. Ondan biraz bahsedeceğim. Aslında bildiğim bir şeydi ama kaç saniye nefes alıyorduk, kaç saniye tutuyorduk, kaç saniye veriyorduk. Her zaman hatırlayana kadar egzersiz yapmaktan vazgeçiyordum. Şimdi e, o yüzden bir tanesini böyle öğrendim ve ondan bahsedeceğim. dört saniye nefes alıyoruz, yedi saniye nefesimizi tutuyoruz ve sekiz saniye nefesimizi veriyoruz. Bu eylemi de dört beş kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. Faydası da stres seviyesini hızla düşürüyor ve işte parasempatik sinir sistemini aktive edip vücudu sakinleştiriyor olması. Ben bunu bir deneyeyim dedim. Fakat dört saniye nefes almakta zorlandım. Yani stres seviyem o kadar yüksekti ki dört saniye bana uzun geldi. Ben kısa bir süreliğine diksiyon kursuna gitmiştim. Ee, ve diksiyon kursuna gidenler bilir, İlk ders nefestir. Ve hoca bana dedi ki yanlış nefes alıyorsun. Yanlış nefes alıyorsun. Yanlış nefes almak ne demek ki? Yani şu hayatta kesin olarak doğru yapabildiğimizi sandığımız üç tane şey vardır. Biri de nefestir yani. Yanlış nefes almak ne demek arkadaşlar? Çıldırdım. Bu arada kadın tamamen haklı. Yani benim burada hocaya değildi tepkim, kendimeydi. Nasıl yanlış nefes alabildiğim üzerineydi. Doğru nefes, yani doğru nefes nasıl alınabilirdi ki? Ee, şimdi eğer bu arada ufak bir not gireyim. Eğer doğru nefesin nasıl alındığını görmek istiyorsanız sırt üstü yattığınızda aldığınız nefes doğru aldığınız nefes. O akışı normal yani normal ayaktayken günlük e, yaşantınızda da uyumasanız da yani ayaktayken de bu şekilde nefes almanız gerekiyor. Bu da böyle bir bilgi olsun. Ama yine çok fazla detaya girmeden şunu söylemek istiyorum. Ya basit bir nefes egzersizi bile bana o stres halinde çok fazla geldi. Yani günlük koşuşturmalar, anksiyete krizleri, kronik stres vesaire, bunlar için sürekli söylenen bir şey var ki nefes egzersizleri. Ama nefes egzersizi yapayım diyorsun, daha ilk adımda takılıyorsun. İlk dört saniye sana nefes al diyor, o bile fazla geliyor. E bu nasıl olabilir? O yüzden buraya gerçekten not etmek istediğim şey şu ki nefes çalışmak arkadaşlar. Bu çok kritik bir şey.
Hem sizler için hem de kendim için nefes egzersizi yapmamızı not olarak bırakmak istiyorum. Bu konu üzerine gerçekten uzun uzun çalışacağım. Nefes egzersizinden önce doğru nefes almak üzerine çalışacağım. Çünkü çok ciddi bir mesele ve hayatı gerçekten doğrudan etkiliyor. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Stresi bedenimizden nefesle, zihnimizden meditasyonla, bu bir ibadet de olabilir. Yani ruhumuzdan da hareketle atabiliriz diyorum. Ve ilk olarak bedenden atmayı konuştuk bugün. Belki ileriki videolarda isterseniz, <laughs> isterseniz dediğim yani yedi tane abonem var ve sizi seviyorum. Hiç önemli değil. Amacım böyle çok yüksek rakamlara ulaşmak değil zaten. İlk başta ilk amacım gerçekten burada bir günlük oluşturmaktı. Kendime bir günlük oluşturuyorum ve bunu halka sunuyorum. İsteyenler de bu günlüğe ortak olabilir. Çünkü ben böyle küçük videoları, küçük kanalları, küçük vlogları o kadar seviyorum ki böyle üç bin beş bin takipçisi olan takip ettiğim kızlar var. Böyle kendi mütevazi hayatlarını paylaşıyorlar ve çok eğlenceli. Ben çok seviyorum. Ben de dedim ki neden burada günlüğümü paylaşmayayım? Böyle ufak bir günlük tutmayayım. Dijital günlük. Tek amacım bu. Ee, bu şekildeydi. Belki bu stresle başa çıkmanın işte ileriki aşamalarını da bir podcast'ini oluştururum. Beni dinlediğiniz için çok çok te- <laughs> çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Kendinize iyi bakın.